Bu mod ile birlikte Minecraft'taki büyücülük sistemini çok daha detaylı hale getirebiliyorsunuz ve size bu mod kadar iyi 39 tane daha mod tanıtacağım. O zaman çayınızı ve kahvenizi aldıysanız videoya geçelim. Bu modu oyuna eklediğinizde zombi, iskelet, creeper ve örümcek gibi yaratıkların yapay zekasını çok daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Ama bu modu indirdikten sonra dikkatli olun çünkü oyunu gerçekten zorlaştıran bir mod. Ama siz oyunda daha çeşitli zırhların olmasını istiyorsanız bu modu oyuna eklediğinizde oyunda daha farklı zırhlar üretebiliyorsunuz ve her zırhın kendine göre bazı avantajları bulunuyor. Oyuna bir sürü zırh eklemişken kılıç da eklemeseydik olmazdı. O yüzden bu modu indirin çünkü bu mod oyuna 76 tane birbirinden farklı kılıç ekliyor. Ayrıca oyunda blok koyarken zorlananlar için blok koyma modu. Evet. Bu mod sadece Minecraft'ın Bedrock sürümündeki gibi hızlı blok koyabilmenize yarıyor. Şimdiki tanıtacağım mod çok detaylı. Çünkü bu mod sayesinde hayvanlar aşırı gerçekçi oluyor. Tüm hayvanların görünüşleri değişiyor ve hayvanlara yeni işlevler ekleniyor. Mesela inekler eğer ki otlayacakları bir bloğun üzerinde bulunmazlar ise acıkmaya başlıyorlar ve zayıflıyorlar. En sonunda hayvanlar açlıktan ölebiliyor ve bunun oyundaki tüm hayvanlar için geçerli olduğunu unutmayın. Fakat hayvanları otlatıp beslerseniz büyüyorlar ve öldüklerinde daha fazla et düşürüyorlar. Oyundaki tüm uzuvlarınızın tıpkı gerçek hayattaki gibi olmasını istiyorsanız da bu modu indirin. Çünkü bu modda vücudunuzdaki tüm bölgeler ayrı oluyor. Yani bir iskelet kafanıza ok atarsa tek yiyebilirsiniz. Veya bir zombi kolunuzu ısırırsa zayıflık efekti alırsınız. Kendinizi iyileştirmek için de uyuyabilir veya bir bandaj yapıp yaralı bölgenize sarabilirsiniz. Ayrıca sıcaklık modunu da eklediğiniz zaman bulunduğunuz bölgeye göre sıcaktan veya soğuktan etkilenebilir ve hatta susuz kalırsanız ölebilirsiniz. Bu modda matranıza su doldurduktan sonra suyunuzu filtrelemeniz lazım. Eğer ki filtrelemeden suyu içerseniz su zehirlenmesi yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta bazı oyun hataları ile birlikte dandik mobilyalar yapılıyor. Fakat ben sizin derdinize derman olmaya geldim. Bu mod oyuna normal Minecraft'a uygun ve şık bir tasarıma sahip mobilyalar ekliyor. Hatta bu mod sayesinde oyuna şarap ekleyip arkadaşlarınız ile birlikte evinizde parti bile verebilirsiniz. Neden oyunda bir araba yok diyenler için bu modu listeye ekledim. Bu mod sayesinde oyuna survival modunda yapılabilen harika arabalar ekleniyor. Arabaların üretilebilmesi gerçekten aşırı iyi. Minecraft dünyanıza yollar yaparsanız arabalarınızı kullanabilirsiniz. Eğer ki arabanızdan daha havalı şeylere binmek istiyorsanız da bu modu oyuna ekleyin. Çünkü bu mod oyuna mistik binekler ekliyor ve gerçekten aşırı havalılar. Oyundaki yağmacı çeşitliliğini arttıran bir mod ile videomuza devam ediyoruz. Bu yağmacılar baskın sırasında da karşınıza çıkabiliyorlar ve çoğu yağmacının kendine has özellikleri bulunuyor.
Bu mod sayesinde Minecraft'taki savaşları ve görüntü efektlerini çok daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Mesela tam dibinizde bir creeper patlarsa kulağınız gerçekten çınlıyor ve ekranınız tozlar ile kaplanıyor. Bu mod o kadar iyi ki hasar aldığınızda bile ekranınız kanlara bürünüyor. Kan demişken moblara vurduğunuzda kan efekti görmek isterseniz bu modu kullanın. Bu tarz ufak dokunuşlar bile oyun deneyiminizi kat kat arttıracaktır. O kadar şey saydık fakat madenlere hiç değinmedik. Bu modu oyuna eklediğinizde oyuna yeni bir maden türü ekleniyor. Bu maden türü elmastan çok daha sert ve çok daha nadir bulunuyor. Ayrıca madenlerde minik ve tatlı bir gobline rastlamak çok güzel olurdu. Bu goblini eğer görürseniz ona yaklaşıp sağ tıkladığınızda sizinle takas yapabildiğini göreceksiniz. Ve sizinle gerçekten çok işe yarar şeyleri takas yapabiliyor. Oyuna Warden'ın arkadaşlarını da eklemeseydik olmazdı. Bu mod Deep Dark biyomuna özel yaratıklar ekliyor. Minecraft'taki ateş mekaniğini çok daha iyi yapan bu modu oyuna eklemediyseniz çok şey kaçırmışsınız demektir. Çünkü bu mod oyuna hem görsel efekt ekliyor hem de oyuna yeni canavarlar ve yanmış bloklar ekleniyor. Aynen, şimdi ateş efektine birlikte bakalım. Şimdi ben bir tane çakmak aldım ve bu gördüğünüz güzel köy evine bir tane ateş çakacağım. Şöyle kapısını da kapatalım. En dipten bakın ve biraz bekleyelim bakalım ne olacak. Lan oğlum çok hızlı büyüyor bu arada ateş. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela bir dakika, bir dakika, şöyle bir şey yapalım. Ateş buradan da buraya yayılırsa abi efsane olur. Hatta değmesin, bakın çok yakın ama değmiyor. Yayılırsa çok iyi olur bu arada. Baksanız abi. Aşağı düşüyor. Bloklar aşağı düşüyor. Çok güzel. Buradan şu an buraya bile yayılıyor. Evet, 20. moddayız ve sen hala abone değilsin. Abone ol ki YouTube beni daha çok önersin. Neyse, 20. modumuz ise kızak modu. Basitçe kızağı craftladıktan sonra karlı bölgelerde hızlı bir şekilde seyahat edebiliyoruz ve sürmesi gerçekten çok zevkli. Eğer ki gökyüzüne ilginiz varsa bu modu indirin. Çünkü bu mod oyuna meteor sistemi ekliyor. Nerede olursanız olun rastgele bir şekilde yakınlarınıza meteor düşme şansı var. Ayrıca bu meteorların içerisinden gizemli şeyler çıkabiliyor. Gökyüzü demişken bu mod sayesinde gökyüzünde oluşan köylü mekanlarını oyununuzda görebilirsiniz. Köylüler teknoloji olarak çok daha gelişmişler ve artık yaşam yerlerini yukarılara taşımışlar. Artık gökyüzüne gitmek için elytra bulmanız şart değil. Bu gördüğünüz Yusufçuk makinesini de üretebilirsiniz. Ama bu mod sadece oyuna Yusufçuk makinesini eklemiyor. Farklı türlerde ulaşım araçları ekliyor. Mesela bir örümcek aracı ve denizaltı bile üretebiliyorsunuz. Ayrıca siz söylemeden ben söyleyeyim, evet, oyuna yeni bir biyom modu da ekledim. Bu modu oyuna eklediğinizde 70 tane birbirinden farklı biyom oyununuza ekleniyor. Artık bu biyomlarda kafanıza göre istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Hiç Minecraft'ta bir biyom ararken zorlandınız mı? O zaman bu mod tam size göre. Çünkü bu mod sayesinde basitçe bir pusula ürettikten sonra oyundaki tüm biyomların koordinatını bulabiliyorsunuz. Ayrıca bu mod o kadar iyi ki sadece Minecraft'taki biyomların koordinatını göstermiyor. Ayrıyetten oyuna özel olarak eklediğiniz biyom modlarındaki koordinatları da görebiliyorsunuz. Bu mod sayesinde eşyaları daha hızlı toplayabiliyorsun.
Sadece mouse'un sol tıkına basılı tutarak sandıklardaki tüm itemları envanterinize taşıyabiliyorsunuz ve bu gerçekten zamandan aşırı tasarruf etmenize yarıyor. Bu modu oyuna eklediğinizde oyuna birkaç tane özel alet eklendiğini göreceksiniz. Aslında bu aletler çok basit ama oldukça etkililer. Özellikle madenlerde normal bir kazma ile 3'e 3 tüneller kazmak gerçekten aşırı zor ve uğraştıran bir şey oluyor. Fakat bu modun oyuna eklediği matkaplar sayesinde 3'e 3 şekilde blokları çok hızlı bir şekilde kazabiliyorsunuz. Ayrıca bu matkaplara büyü bastıktan sonra gerçekten aşırı hızlı oluyorlar. Bu mod sayesinde oyuna daha fazla zombi, iskelet ve ruh türü ekleyebiliyorsunuz. Modun eklediği yaratıklara kısaca bakacak olursak misyoner gibi çok güçlü yaratıkları da ekliyor. Ayrıca oyunda daha fazla boss olmasını istiyorsanız bu modu indirin. Bu mod sayesinde oyuna yeni bosslar ekleyebiliyorsunuz ve bu bosslar farklı boyutlarda rastgele yerlerde oluşabiliyor ve gerçekten çok güçlüler. Biliyorsunuz ki Nether güncellemesinden sonra Minecraft'taki cehennem artık eskisinden daha iyi oldu. Fakat benim son dokunuşumu eklemeyi unuttular. Bu modu oyuna eklediğinizde Minecraft'taki Nether boyutuna özel birçok yapı ve birçok özel aletler ekleniyor. Ayrıca bu modu da eklerseniz sadece Nether boyutuna özgü özel yapıların dünyanızda çıkmasını sağlayabilirsiniz. Hatta bu modu da eklediğinizde sadece Nether yerine normal dünyada bile özel farklı zindanların olması sizin çok işinize yarar. Peki tüm bu modları oyuna eklediniz fakat arkadaşlarınızla da oynamak istiyorsunuz. Ama arkadaşlarınız fakir olduğu için Minecraft alamıyorlar. Ama bu bir sorun değil. Çünkü ben varım. Bu mod sayesinde Minecraft'taki dünyanızı arkadaşlarınıza açabiliyorsunuz ve arkadaşlarınız ile birlikte ücretsiz ve lagsız bir şekilde Minecraft oynamanız mümkün. Oyunda gerçekçi bir fizik sisteminin olması çok iyi olurdu. Evet, hatta şimdi bunu birlikte deneyeceğiz. Normal bir ev yapmaya çalışacağım, tamam mı? Bildiğiniz bir ev yapmaya çalışacağım ve bakalım neler olacak şimdi. Lan! Belli bir uzunluktan sonra evet dökülüyor. Bunu söylemeyi unuttum. Ben şöyle birazcık daha uzun yapayım şunu. Bu şekilde evimizi yaparken mesela destek blokları kullanmamız lazım. Şöyle. Mesela bakın geliyorum geliyorum. Gördüğünüz gibi dökülüyor. Dökülmemesi için. Bu arada polis geçiyor. Neyse. Şöyle destek bloğu kullanalım abi. Şuraya da kullanalım bir tane. Tamam, gördüğünüz gibi sonradan kırsanız da artık önemli değil. Eğer kullanmazsanız gördüğünüz gibi eviniz çökebiliyor. Hatta bir de bunun patlamalı olan versiyonu var ve bunu oynaması gerçekten çok zevkli. Şimdi size patlamalı olan halini göstereyim. Bu arada önceden kayıt aldım aslında. Şurada bir köy vardı ve ben bu köyü bu hale getirdim. Patlamalı olan versiyonu çok güzel çünkü. Oha! Ortalığın haline bak. Bu göstereceğim mod gerçekten birçok kişinin sevdiği özel modlardan ve bu modu listeye almamı çok istediniz. Bu mod sayesinde hem End hem de Nether boyutunda yağmalayabileceğiniz yeni yapılar ekleniyor. Ayrıca sadece bununla kalmıyor. Bu mod oyuna birçok şey ekliyor. Yeni yaratıklar, yeni zırhlar, yeni silahlar ve hatta yeni bloklar bile ekliyor. O yüzden bu modu gerçekten ben de seviyorum. End demişken sanki oyuna End güncellemesi gelmiş gibi olmasını istiyorsanız bu modları indirin. Çünkü bu iki mod sayesinde End boyutuna bir sürü yenilik getirebilirsiniz. Hem End boyutuna özel yaratıklar hem de birçok yeni blok türünü bu modları indirerek oyununuza getirebilirsiniz.
Oyundaki tarım mekaniğini çok daha kolaylaştıran bir moddan bahsetmedik. Evet, şimdi bakın burada bir tarlamız var ve ben buna sağ tıklayarak hepsini toplayacağım. Şöyle bakın. Otomatik olarak ekiyor ve otomatik olarak toplayabiliyoruz. Şöyle. Bakın çok güzel. İlla böyle kırmanıza gerek yok yani. Bakın böyle uğraşmaya gerek yok. Direkt tıklayıp yapabiliyorsunuz ve ben bu arada bunu çektiğim sırada bayram geçmiş olacak. Ben köydeydim. Videoyu yapmam uzun sürdü. Kusura bakmayın. Bayramınız geçmiş bayramınız mübarek olsun. Abone olun, like atın. Neyse, devam edelim. Bu modu en sona koyma sebebimi cidden sorgulamayın ama bu mod sayesinde Minecraft'taki mob oylamalarını kazanamayan canlıları oyuna ekleyebilirsiniz. Ve videoyu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum.